Şimdi Mazda'mızla biraz drifte yatabilir miyiz? Güzel dairevi bir yer varsa. Of. Yatacağız, yatacağız. Evet, evet, evet. Hadi dostum. Hadi dostum. Hayda. The Crew 2'de çok basitti drifte yapmak ya. Burada biraz daha zorlaştırmışlar. Ya da pro setting ayarı yapmak lazım. Yani böyle. Ama drift arabası harbiden de baya baya kayıyor arkadaşlar. Baya baya bildiğin kayıyor yani. Sıkıntısız kayıyor. Ama The Crew 2'deki gibi çok şey değil. Belki de pro setting ayarlar yapılsa olabilir. Çok daha iyi kayabilir. Güzel. Bence yeterli. Harika. Şimdi burada bir eventimiz vardı. Gel playlistleri tamamlayalım arkadaşlar. Bakalım. Hayır, Witchell niye diyorum ya? Haritamı açacaktım ya. Pardon. Şurada hemen demeli burada yapılmamış bir yarış vardı. Evet. Yapılmamış bir yarış var. Ha, burada da Japonis yarış açılmış. Bak yapılmışlar tikli oluyor zaten. Görev tamamlamış. Çok güzel ya. Harika. Japonya'nın iki yarış nerede var? Burada var. Hadi bakalım bunu yapalım. Bu keyifli olacaktır. Orası bir üstmüş ya.
All good to resume our progression on this playlist. Talk to you soon.
Tokisi.
Modern drifting technique was perfected by Japanese gearheads who raced in the mountains in order to keep city pedestrians safe.
Çok güzel ya.
Along with suboptimal road conditions, these mountain passes are filled with hairpin turns and other challenges. Drifting is the best way to take sharp turns without losing speed. The winding mountain roads of Hawaii are as close as we could get to Japan, so we figured it would be a good place to teach you.
Araba neyi var kayıyor ya. Geldik Japon'a. 2 dakikada geldik. Tamam. Evet. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada mesela difficulty'yi bir üste daha çekebiliyorsunuz. 25'te 20 çok fark etmiyor. Gerek var mı? Gerek yok. Nitro'yu kapatsak bütün herkesin nitrosu mu kapanacak? Onu merak ediyorum. Bir tane böyle deneyeceğim. Sonra burada ne var? Event Settings. Burası henüz kapalı. Mazda RX-7 burada kapalı. Henüz bunlar açık değil bizde. Open menu. Bir daha gel bakalım. Playlist. Bura dünya sıralaması. Bura playlist. Bura o, bunlar kapalı. Henüz bunlar açılmamış. Bunlar açılınca sanırım burada da çok daha çılgınca şeyler var. Evet. Hadi bakalım. Nitrosuz yarışacağız. Gece win the race. Yarışı kazan. İlk kez böyle bir şey diyor. Acaba bende nitro olmadığında onlarda mı nitro olmayacak? Onu merak ettim arkadaşlar. Nitrosuz yarışacağız. Nitroyu kapattık. Gördüğünüz gibi. Huh. Hadi bakalım nasıl gidiyor. Gördüğünüz gibi nitrom yok. Nitro kapalı ama onda nitro var.
Alright, it's just you and me this time. Why don't we put the whole festival euphoria on hold for a while and get a proper face-off?
Ama onda nitro var.
Let me show you what Touge is all about.
Çok dikkatli kullanmam lazım. Zor bir yarış beni bekliyor burada. Evet. Çok zorlu bir mücadele beni bekliyor.
Relax. I've seen what you can do.
Bak bak, onda nitro var.
Daijoubu da.
Uzuyor.
Plus, I'll give you some tips on the way.
Bende nitro yok. Onda nitro var. Bende nitro yok. O yüzden de ona yetişmem zor olacak.
The key to Touge is being able to balance the brake and gas pedal at every turn.
Nitro ile uzuyor.
One wrong move and you're out.
Güzel. Hop. Bir karşısına geçersem. Abi bu hiç şey olmadı ya.
Mulligan!
Bu nedir ya? Tamam, istemedim geçmek. Bırak önden gitsin kardeşim. O mini virajda alacağım.
This technique isn't easy, but when you pull it off, you feel like The greatest driver alive, and the coolest.
Sen nitrolu, ben nitrosuz dostum. Ne biçim kayıyor? Onun arabası niye kaymıyor ya?
Tonight your ride is a third-gen 2002 Mazda RX-7.
Bu kaymadan girebiliyor.
Lightweight, compact, a sick rotary engine, and one hell of a look. That's Hinata's car, and she seems pretty confident you can beat me with it.
Bak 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 bak.
Let's prove her wrong.
Nitro köklüyor paso ya.
Take care of that car. Hina trusted you with it.
Hadi nitro. Yine nitro basıyor bak.
There's a tunnel coming. It gets tricky at high speed. Make sure you don't lose control. Nice move.
Bitmiyordu adamın nitrosu ya.
And now all the way down.
Şükür ya.
That's the best and also the toughest part, so stay sharp.
<laughs> Geçtik. Bak bak. Nitro köklüyor ya. Biz kayınca da hemen yetişiyor. Gazı dengeli kullanmak lazım ya.
Keep your driving steady.
Finish'e az kaldı. Ha, mesafe açıyoruz. Güzel. Güzel. Nitrosuyla yetişemiyor. Daha var yaklaşmasına. Huu. Güzel be. <laughs> Nitrolu nitrosuza karşı.
Great job. I know you aced all these old-fashioned street races.
Huu. Çok zorlandım.
How about we show you what modern Japanese street racing looks like?
Heyecanlıydı ama sonunda kazandım ya. Süperdi. Harika bir yarıştı arkadaşlar. Evet, oyunda birkaç tane açılmamış şeyler var. İşte o playlistler, daha hypercars'lar, supercars'lar, onların daha görevleri açılacak. Bu böyle bitmez zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Daha oyunun başı, belki de %5'lik 10'luk kısmı bu. Çok şey açılacaktır. Hypercar'lar falan bence.
Well done. Let's move on to the Following event.
Evet, onları da artık tam oyun çıktığında göstermiş oluruz da. Şimdilik beta da sona erecek. Yavaştan betamız da kapanacak. Evet arkadaşlar. Bakalım eğer açılan bir şey oldu mu? Şöyle yapıyorduk. Buradan bakıyorduk. Yok, daha açılmamış. Tamamlamamız lazım. O görevler tamamladıktan sonra Stage Man'de açılacak. Evet arkadaşlar, The Crew Motorfest'ta bir bölüm daha sonuna gelmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.